Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle peristaltik hareket, yutak, yemek borusu ve yutma nedir sorularının yanıtlarını paylaşacağım. Peristaltik hareket sindirim sisteminde gözlenen bir harekettir. Sindirim sisteminin tamamında gözlenir. Kasların birbirini zıt olarak kasılması ve gevşemesi şeklinde gerçekleşen bir harekettir. Peristaltik hareket her zaman ağızdan anüse doğru gerçekleşir. Yani hareketin başladığı yer oral bölgedir. Hareketin sonlandığı yer ise anal bölgedir. Ya da şöyle düşünebilirsin. Mesela bir ince bağırsakta peristaltik hareketin başladığı yer neresi diye sorgulandığında midenin hemen bittiği yerdir. İnce bağırsakta hareketin sonlandığı yer ise kalın bağırsakla birleştiği yerdir. Kalın bağırsakla peristaltik hareket ince bağırsakla birleştiği yerdir. Hareketin bittiği yer ise neresi olacak? Doğal olarak anüs olacaktır. Kısaca özetlemek gerekirse peristaltik hareket her zaman anal ağızdan başlar. Nereye doğru devam eder? Anüse doğru devam eder. Biz buna peristaltis kuralı veya yasası adını veriyoruz. Peristaltik hareketlerde amaç ağız bölgesinden alınan besin maddesini sindirim borusundan anüse doğru taşımaktır. Peki bunu anlayabilmek için tabii ki sindirim borusunun hemen yapılarını şöyle kısaca özetleyelim bakın. Sindirim borusunda şu şekilde boyuna kaslarımız vardır. Bir de asıl peristaltik hareketi yönlendiren enine kaslarımız vardır. Bu 1 numaralı enimiz kası. Şu 2 numara olsun, şu 3 numaralı, bu da 4 numaralı enli kasımız olsun modellediğimizde. Şurada bir besin maddemiz var. Şimdi bunu ağız bölgesinden anüse doğru taşıyacağız. Şimdi peristaltik harekette kaslardan birisi kasılırken diğerinin gevşemesi şeklinde tanımlanıyor. Yani zıt olarak çalışacak bu kaslar. 1 numaralı kastan başlayalım. Şimdi 1 numaralı kas kasıldı. 1 numaralı kas kasılırken 2 numaralı kas gevşeyecektir bu kurala göre. Peki bunu şöyle modelleyelim o zaman. 1 numaralı kas kasıldı. Şöyle baktığımızda şu 1 numaralı kas, 2 numaralı kas da doğal olarak gevşeyecektir. Öyleyse şuradaki olan besin maddesi nereye doğru itilecek? Şuraya doğru itilecektir. Artık besin maddesi birinci kasılmanın sonucu olarak 2 numaralı kasın önüne gelecektir. Şimdi 2 numaralı kasın kasılması sırasında olay ne olacak? Ona bakalım. 2 numaralı kas kasılırken bu sefer 3 numaralı kas gevşeyecektir ama aynı zamanda 1 numaralı kas da gevşeyecektir. Yani şöyle bir şey oluşacaktır.
Şu da 2 numaralı kas kasılıyor. Şu bölgede ise 1 numaralı kaslar. Aynı şekilde şurası da 3 numaralı kaslar gevşedi. Bu durumda besin maddesi nereden nereye aktarılacak doğal olarak? 2 numaralı kasın önünden kasılmanın sonucu olarak 3'e aktarılacak. Bu olaylar bu şekilde periyodik olarak devam ettiğinde ise bu besin maddesi 4'e, buradan da en sonunda dışarıya yani anüs olarak taşınacaktır. Sindirim sisteminde gerçekleşen bu olayı biz peristaltis olan tamamına ise peristaltik hareket adını veriyoruz. Peki bunu bir model üzerinde incelemeye çalıştığımızda bakın neler var. Buradan da bunu anlamaya çalışalım. Burada aslında olayın mantığını çözdüğümüzü düşünüyorum. Şimdi şu bölgelerde bakın dairesel kaslarımız var. Şurada dairesel kaslarımız var tabii ki. Şuradaki kasımız kasılırken dikkat ederseniz buradaki kasımız gevşemiş. Nereden anlıyorum? Çünkü şöyle düşündüğünüzde bakın oldukça arada bir ciddi bir fark var. Besin maddesi şuraya taşındığında bu sefer bakın şuradaki kaslar kasılıyor. Şuradaki kaslar bu sefer gevşiyor. Gevşediğinde yine besin maddesi bir sonraki basamağa taşınıyor ve dolayısıyla bu şekilde peristaltik hareketle besin maddesi nereden nereye taşınacak tabii ki? Ağızdan anüse doğru taşınacaktır. Tabii şöyle de sorulabilir. Bu peristaltik hareket dışına dikkat ederseniz bu besin maddesinin taşımı yerçekimi kuvvetinin doğrultusunda gerçekleşiyor. Yerçekimi kuvveti tabii ki ağızdan anüse doğru gerçekleşiyor. Yani şöyle bir soruyla karşılaşırsak, yerçekimi kuvveti besinin taşınması üzerine etkili midir diye, tabii ki etkilidir. Neden? Çünkü yerçekimi herkese etkiliyor. Beni de etkiliyor. Beni iç organlarımı da etkiliyor. Dolayısıyla bu şekilde bir ağızdan anüse doğru bir hareket söz konusuysa bunun üzerine tabii ki yerçekimi de belli oranda etki yapacaktır. Peki yutak dediğimizde neresidir? Şimdi yutkunmayla ilgili olayı çözümlediğimizde bakın yutağı önce bir yerini tanımlayalım. Bir kere şurası bakın burun boşluğudur. Şu kısım burun boşluğunu oluşturuyor. Şurası arkadaşlar şöyle çizdiğimizde şu bölüm damaktır.
Şu kısım damağımızı oluşturuyor. Burun boşluğun tabanıdır. Şu tabii ki dil. Şu kısımda ağız boşluğudur. Dikkat ederseniz. Burası ağız boşluğudur. Şimdi farinks ya da yutak dediğimiz yer neresi? Tam ağız boşluğunun tam arkasında kalıyor. Burun boşluğunun tabanında kalıyor. Öyleyse farinksin önünde ağız boşluğu var. Üstünde ise burun boşluğu var. Yutak öyle bir kavşak noktasını dikkat edersiniz. Öyleyse yutağa açılan açıklıklar hangileridir öncelikli olarak? Burun boşluğunun arka kısmı açılıyor. Bir de ağız boşluğunun arka kısmı açılıyor. Yutağın taban kısmına geldiğimizde ise iki tane açıklık var. Bu açıklıklardan arkada bulunan açıklık yemek borusudur. Önde bulunan açıklık ise larynx dediğimiz şey gırtlaktır. Tabii ki buradaki boru nedir? Soluk borusudur. Şimdi öyleyse yutak tam anlamıyla bir kavşak noktasında bulunuyor. Tekrar özetleyecek olursak bu kavşak noktasının hemen önünde ağız boşluğunun arka kısmı var. Üstte burun boşluğunun arka kısmı var. Altta ise yemek borusu var. Bir de soluk borusu var. Peki yutağın işlevi ne? Yutağın işlevi ağız boşluğundan gelen besin parçacıklarını doğrudan nereye iletmektir? Yemek borusuna iletmektedir. Peki bu iletimi gerçekleştirecek yapılar ne? Yani yutkunmada aktif olarak çalışan yapılar nedir? Ona bakmayı, anlamaya çalışalım. Bir kere bakın şurada bir kapak var. Bu gırtlak kapağıdır. Bu bir. Bir de yemek borusu yutkunma sırasında hareket edebilen bir organdır. Yani elinizi tam şu gırtlağın üzerine koyarsanız, soluk borusunun üzerine koyarsanız, bir şey yutkunmaya çalıştığınızda soluk borunuzun yukarı doğru çıktığını görürsünüz yutkunma sırasında. Yutkunma tamamlandıktan sonra boru tekrar aşağıya doğru olması gerektiği yere iner. Yukarı doğru çıkmasının sebebi gırtlağın hemen üstünde bir kapak vardır. Bu kapağa ulaşmaktır. Tabii ki yutkunma sırasında burada bulunan şuradaki bir numarayla işaret etmiş olduğumuz gırtlak kapağı da buradan gelen besin maddeleriyle aşağıya doğru itilir. Aşağıya doğru itildiğinde aslında olay tam da şudur bakın. Şöyle düşünelim. Şöyle bir yapı var. Şurada soluk borumuz vardı. Soluk borusu yukarı doğru çıkıyor. Bu da ne oluyor? Buradaki gelen besin maddeleriyle aşağıya doğru itiliyor. Öyleyse dikkat ederseniz gırtlak kapağı pasif olarak kapatılıyor. Yani aşağıya doğru itiliyor.
Gırtlağın yukarı doğru çıkmasıyla birlikte bu aşağıya doğru itildiğinde gırtlak kapağı, gırtlak tamamıyla gırtlak kapağı tarafından kapatılıyor. Dolayısıyla besin maddesinin böylelikle soluk borusunun kaçması engelleniyor. Besin maddesi buradan yoluna devam ederek hemen soluk borusunun arkası tarafında bulunan yemek borusunun içine düşüyor ve buradan da yolculuğuna, yani yutkunma sürecine devam ediyor. Şimdi bu anlattıklarımızı başka bir model üzerinde görmeye çalışalım. Bakın bu modelde artık yutağın neresi olduğunu anladık. Yutak şurada arkada bir yerde. Hemen şuradaki kısım bakın epiglotis dediğimiz gırtlak kapağıdır burası. Ve şu gırtlak kapağı yukarıdadır. Soluk borusu aşağıdadır. Besin maddesi şurada bakın. Yutkunma gerçekleşirken dil bunu arkaya doğru itecek. Dil arkaya doğru ittiğinde besin maddesi yutağa geliyor. Fakat yutağa gelirken dikkat edin. Şuradaki bulunan küçük dil yukarıdaki geniz boşluğuna doğru gidiyor ve besin maddelerin aynı zamanda burun boşluğuna kaçması da engelleniyor. Şöyle yukarı kalkarak dikkat ettiğinizde. Şimdi besin boşluğu, besin bu durumda aşağıya doğru inerken yukarı çıkamıyor çünkü. Burada kapak da kapatıldı. Aşağıya doğru inerken bu sefer de gırtlak kapağını da beraberinde sürüklüyor. Bu ara ne olmuştu? Gırtlak yukarıya doğru yükselmişti ve buradan gırtlak kapağını kapatıyor buradaki gırtlak kapağı. Bu durumda besin maddesinin gideceği tek bir açıklık kalıyor arkadaşlar. O da yemek borusu. Tabii yemek borusuna girebilmesi için yemek borusunda bir işlem olması gerekiyor. Biliyorsunuz yemek borusunun yutakla birleştiği noktada bir sfinkter var. Bu sfinkter halka kaslardan oluşuyordu. Bu yemek borusuna buradaki besin maddesinin gelmesiyle birlikte bu sfinkter açılıyor. Sfinkter açılınca doğal olarak besin yemek borusu içerisine giriyor. Yemek borusunun içerisine alındıktan sonra sfinkter kapanıyor tekrar. Neden kapanıyor? Çünkü aksi takdirde nefes alıp verişte bu sfinkter kapanmazsa solunum havası bu kez yemek borusundan sindirim sistemine girer ve sindirim sistemi gereğinden fazla şişer. Tabi bu son derece riskli bir durumdur. Bu nedenle sürekli yemek borusunun ucu açık değildir. Sürekli kapalıdır. Soluk borusu açıdan düşündüğümüzde soluk borusunun ucu özellikle normal nefes alıp vermede sürekli açık kalmak zorundadır. Şimdi öyleyse yemek borusu ile ilgili bakalım yemek borusunda ne tür özellikler var, bunu anlamaya çalışalım. Şimdi yemek borusunun yeri öyleyse bu bir özet şeklinde tabii ki. Baktığımızda nerede yer alıyor yemek borusu? Yutakla başlıyor. Şurası tabii artık yutak.
Üst kısmı. Alt kısmı nedir? Burası da midemiz. Tabii ki midenin ve yutağın başlangıcında hemen kısımlarında sfinkterler var. Bu sfinkterler yemek borusundaki besinlerin işte üstteki sfinkter yutaktaki havanın içeriye girişini engelliyor. İşte midedeki sfinkter ise mide içeriğinin yemek borusuna geçmesini engelliyor. Şimdi nereye geldi besin maddemiz? Ona bakalım. Besin maddemiz artık şu anda yutaktan çıktı, yemek borusu içerisinde ilerliyor. Şimdi yemek borusu içerisinde ilerlerken yapmış olduğu bütün hareketin ritmik bir peristaltik bir hareket olduğunu ifade etmiştik. Bunların tamamı düz kas ve bunlar tamamıyla refleks olarak gerçekleşiyor. Otonom sinir sistemi tarafından kontrol ediliyor. Bir de tekrar tekrar söylüyorum bakın. Sindirim sisteminin kendi sinir sistemi var. Bu sinir sistemi tarafından kontrol ediliyor. Şimdi ritmik ve peristaltik hareketler başlıyor bakın. Şuradaki halka kaslar kasılıyor. Burada halka kaslar kasılırken şuradaki halka kaslar ne oldu? Gevşedi. Ve besin maddesi bu hareketle bir diyelim adım ileriye atıldı. Bir adım ileriye atınca yine bu sefer şu bir numara, bu iki numaraydı. Şuradaki 2 numaralı kaslar bu sefer kasılıyor. Şuradaki önünde bulunan 3 numaralı kaslar bu sefer gevşiyor. Bu sefer ne oluyor besin maddesi? Bir adım daha ileri atılarak oradan nereye düşüyor doğal olarak? Mide boşluğuna düşüyor. Böylelikle yutkunma işlemi gerçekleşmiş oluyor. Şimdi yutma işlemi bir refleks olarak tanımlanıyor. Ancak yutma işlemini iki aşamalı düşünmemiz gerekiyor. Birincisi istemli fazdır. Bir diğeri ise istemsiz olan fazdır. İstemli faz besin maddelerinin ağzımızda bulunduğu aşamadır. Ağız boşluğunda bulunduğu aşamadır. Bu anlamda ağız boşluğundaki bulunan bir besini istersek yutarız, istemezsek yutmayız. Ağzımızda istediğimiz kadar çeviririz besin maddesi. Neyse artık yani her şey olabilir. İstediğimiz kadar çeviririz. Ama çevirme aşamasında, ağzımızda çiğneme aşamasında dilimizle eğer bu besin maddesini yutağa doğru itmiş ve yutağa içerisine koyduğunuz anda bu lokmayı onu geri alma şansımız yoktur. Yani bir deyim vardır ya, okun yaydan çıkması gibi. Besin maddesinin yutağa atılması okun yaydan çıkması anlamına gelir. Yutağa düşen besin maddesi refleks olarak hemen yutkunma refleksiyle yemek borusuna aktarılır ve yemek borusunda gerçekleşen peristaltik hareketler ile doğrudan mideye düşer. Yeni bir lokma gelmezse yemek borusuna tabii ki peristaltik hareket olmayacaktır. Ancak yeni bir lokmanın ya da yeni bir besinin gelmesiyle yemek borusuna tekrar peristaltik hareket görmemiz mümkündür.
Evet arkadaşlar, böylelikle yutkunma, peristaltik hareket ve yutak yemek borusu ilişkisini özetlemiş olduk. Bir sonraki videoda midenin özelliklerini sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça